Değerli basın mensupları, değerli meslektaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Davetimize icabet ettiniz. Teşekkür ederim. Biliyorsunuz geçen sezonun ardından Konyaspor ligde kaldıktan sonra, rahat bir nefes aldıktan sonra her alanda farklı yönetimimiz, Başkanımız Ömer Korkmaz ve yönetim kurulumuz farklı aksiyonlar aldılar. Bunun bir sebebi var. Birincisi şu, yani futbol dışı gelirleri çok yüksek olmayan bizim gibi Anadolu kulüpleri açısından artık Türk futbolunun hem ekonomik yapıyı da, yani Türk ekonomisinde de baz aldığınızda çok sürdürülebilir bir durum olmadığını görüyoruz. Futbol içi gelirleri artırmak zorundasınız. Bu aslında bir mental değişiklik diyebiliriz. Yani yıllardır hep konuştuğumuz üreten Konyaspor modelinin biz bir ayağını oluşturuyoruz. Bunun en önemli ayağı tabii ki A takım. A takımın alacağı başarılar, belki tekrar Avrupa'yı test etmek, kulübün ekonomik anlamda rahatlamasına yardımcı olacaktır. Bir tarafı scouting'tir. Bizim tarafımız akademi. En zor, en uzun ve en meşakkatli tarafına biz talip olmuş olduk. Elbette bunun en önemli başlığı A takımı oyuncu yetiştirmek. Tabii bütün kulüpler bunu yapmaya çalışıyor ama biz bir şeyleri yanlış yapıyoruz ki yıllardır bu konu tartışılıyor ve başaramıyoruz. Üst yapıya oyuncu vermekte zorlanıyoruz. Asıl hedefimiz şu olacak. Kalıcı ne yapabiliriz? Biz gittikten sonra da buranın düzenini, kültürünü, felsefesini, vizyonunu, Konyaspor Akademisi'nin o geleneksel halini oluşturabilir miyiz? Bununla dertleniyoruz biraz. Sadece günlük konularda değil, daha çok dediğim gibi kalıcı ne yapabiliriz? Buraya bakıyoruz. Tesis de bunun en önemli ayağı. Mevcut yönetimimizin bu konudaki isteği, arzusu, heyecanı bizi çok mutlu ediyor. Bunu başardığımızda inşallah çok devasa bir yatırım yapmış olacağız. Konyaspor'un geleceğini inşa edecek yapı oluşmuş olacak. İkinci konu tabii ki bildiğiniz gibi altyapıya alım sistemi dediğimiz bir kavram var. Bu Türkiye'nin gerek sosyolojik şartları, gerek sporun içerisinde bulunduğu durum itibariyle normal gelmiş Konyaspor'da. Yani çok kötü diyemem ama bunun biraz daha Avrupa seviyesine aktarılması gerekiyor. Altyapıya alım sistemi nedir? Özellikle bütün Konya'nın belirli yaş gruplarının taranarak yetenekli çocukların tamamının listelenmesi, takip edilmesi ve Konyaspor bünyesine katılması. Konya dışındaki yetenekli sporcuların, bu da altyapı scouting'ine denk gelir. Onların Konyaspor'a kazandırılması. Üçüncü ayakta futbol okulları biliyorsunuz. Konyaspor'un altyapı oyuncu alım sistemini biraz daha işlevsel hale getirmek, daha modernize etmek istiyoruz. Bununla ilgili birkaç gün içerisinde Özellikle birinci sınıf ve ikinci sınıf okula yeni başlayanlar ve geçen sene başlayanlarla ilgili tüm Konya'yı tarayacağız ilk etapta. İkinci etapta ilçelerin tamamını tarayacağız. Tabii o küçük yaş grupları olduğu için ilçelerdeki çocuklarımızı ailelerinden koparıp buraya getiremeyiz ama oralarda kuracağımız pilot kulüplerle, oralarda oluşturacağımız temsilciliklerle takiplerini sürdüreceğiz. En önemli kısım bana göre şu, futbol okulları biliyorsunuz şu anda özerk bir yapı halinde, tam olarak bizim tasarrufumuz olduğu bir konu değil. 12. ay itibariyle de sözleşmesi sona eriyor. Futbol okullarımızı da bünyemize katarak altyapıya oyuncu alım tesis sisteminin bir parçası haline getireceğiz. Neden? Akademinin altyapısı futbol okulları olmak zorunda. Şu anda devam ediyor, ilişkilerimiz sürüyor. Oradaki nitelikli oyuncuları tabii ki izliyoruz, bünyemize katıyoruz ama bunu hem önce bütün Konya'daki ilçeler dahil her yere yaymak istiyoruz. Ondan sonra Türkiye'nin gerekirse Konyaspor'un doğal hinterlandı olan çevresindeki Aksaray, Karaman, Isparta gibi illerden başlamak üzere Türkiye'ye yaymak istiyoruz.